Karınca Faruk izleyin arkadaşlar. Karınca Faruk abimiz kim oluyor? Bakayım.
Kan Karınca Faruk bu e, tavsiye veren adamı çıkarmış yayında da hani konuşma tavsiyesi veriyordu ya kızlarla flörtleşme.
Kimi, kimi?
Bıyıklı bir abi Testo Taylan'ın gittiği.
Testo Taylan'da izledik zaten onu.
Sonra dolan şey değil miydi onlar ya? Sonra...
Hayır, bu sefer şey yapıyor. Bir kızla konuşuyor Karınca Faruk ve o arkadan adam tavsiye vermeye çalışıyor.
Herhangi bir
Dur izleyeyim bakayım. Çok yazdınız.
Onaylanmamış bir erkek olarak sergiliyorsan o yüzden kaçıyor olabilir.
Benim
Instagram'da bir iki mesaj kurduysan hemen ses kaydı atın.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Mesela Murat Boz'un mentalitesinde ol. Şu an karşı tarafa muhtaç.
Hocam sizce bende var mı?
Anlamıyorum, ne yapıyorsun şu anda?
Şey, otistik gibi konuşuyorsun şu an.
De ki sohbet etmek istedim de niye böyle bir tepki verdin de? Seninle sohbet, etmek
Sohbet etmek istiyorum. Sen niye beni kötülük veriyorsun?
Niye böyle bir tepki
İki dakika arayayım, halatını sorayım dedim. Sen niye beni kötülüyorsun, sabahtan küfür ediyorsun bana?
Birlikte yolculuğa çıkıyorduk.
Ya birlikte böyle <laughs> birlikte yolculuğa falan çıkıyorduk beraber rüyamda.
Saçların çok uzundu.
Ya senin açacağın konuyu s**tim ya ben. Orospu'nun çocuğu.
Ne oluyor amına koyayım ya?
Ondan sonra bu sefer de dediler ki sertifikan iptal oldu. Yani hepsi bol keseden prim peşinde.
Selam gençler, hepiniz videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben ve Cadde Ercan kızlarla konuşmayı pek beceremiyoruz. O yüzden yardım almayı denedik ve bir abimizle konuştuk.
Annesine küfür edeceksin. Çok hoşuna gider.
<clears throat> Tabii e, daha iyi bilen birisiyle. O yüzden tanıdığınız Sosyal Mühendis Akademi'den yardım istedik ve sağ olsun o da bizi kırmadı. Video tamamen eğlence amaçlıdır. Lütfen öyle oraya buraya.
Arkadaşlar videoyu kapamam. Videoyu açtırdınız bana bir kere. Chat'te bir spam döndü. Videoyu izleyeceğim.
Çekmeye çalışmayın. Oyun videolarımı özlüyorsunuz.
İzlemek istemiyorsanız yani kaç dakika video? on dört dakika sonra gelebilirsiniz hocam.
Biliyorum. Açıklamada bir kanalım var. Oraya da full oyun videoları atıyoruz. Sürekli atıyoruz. Oraya da abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devam etmesini istiyorsanız sizden tek isteğim videoyu beğenmeniz ve kanala abone olmanız. iki yıldır yüz kırk bin abonedeyiz. Hala bir yüz elli bin barajını geçemedik.
Evet.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bir beklentimiz var. Şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yani normal bir öğrencinizmiş gibi bize anlatın yani. Ne yapmamız gerekiyor? Mesela bu arkadaşım kızlarla hiçbir türlü konuşamıyor.
Evet, Örnek veriyorum, sen kaç yaşındasın?
on dokuz yaşındayım.
on dokuz yaşındasın. İlk önce bir kitap okuyacaksın. Başyapıt bir eser. Bir düşüncelerin oturacak. Bu kitapta kendine değer vermeyi öğreneceksin. Muhtaçlığı öğreneceksin. Ve e, kadın türlerini anlayacaksın.
Kanka
Üç türe ayrılıyor. Kitapta da bundan bahsediyor.
Yeah,
Bir, alıcı olmayanlar. Sana karşı isteksiz. Seni sürekli erteliyor. E, haftaya buluşuruz. Yarın buluşuruz. Seni sürekli Haftaya buluşuruz diyen kız o hafta içerisinde başka
evet, çok kız var böyle.
kadın türleri ne amına koyayım ya?
erkeklerle buluşuyor.
Doğru vallahi.
Bu erkek alıcı olmayana takılı kalıyor ve tüm zamanını heba ediyor. Belki ilerleyen zamanlarda bir şey yaşarız diye. Sizin de başınıza gelmiştir belki.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle.
Ya hocam benim şöyle oluyor. Bir kızla konuşuyorum ve bu kız bir anda soğuyor. Hani Kendimi kötülüyorum bu sefer.
<laughs>
Neden oluyor bilmiyorum.
Sen ona e, muhtaçlık sergiliyorsan veya herhangi bir onaylanmamış bir erkek olarak sergiliyorsan o yüzden kaçıyor olabilir.
Instagram diye bir uygulama var. Oradan hikaye atıyor, fiziğini atıyor, alev atıyorum ve bir anda takipten falan çıkıyor öyle. Hani konuşamıyorum yani ilk adım atamıyorum.
Zaten e, şöyle söyleyeyim. Instagram'da mesajlaşmayı falan ben hiç tavsiye etmem. Instagram'da bir iki mesaj kurduysan hemen ses kaydı atın.
Bana itaat etmek istiyorsun, bunu biliyorum.
Çünkü konuşmak bir narkozdur, aramak bir narkozdur. Mesajı herkes atıyor.
Hmm.
Önemli olan konuşarak insanı bağlamak veya ses kaydı atmak.
Evet hocam.
Doğru.
Aradım mesela, açmadı telefonu, örnek veriyorum. Açmadı diyor, niye aradın? Açmayı sevmiyorum, o yüzden aradım. Bunu diyebilir.
Yani hocam haklısınız aslında.
E, çoğunlukla zaten telefonu açacak.
Ya
Arayarak onu bağlayabilirsin. İletişimde aramak çok önemlidir.
ya hocam o zaman şey olmaz mı ya?
Vallahi doğru.
Hani herkes telefon numarasını vermiyor biliyorsunuz.
İstemiyorsa at çöpe, önüne bak. Kolay.
Hocam peki e, böyle birine bağlı kaldığımızda ne yapmamız gerekiyor?
Yani bağlı kaldıysan
Ulan bizim Mami acaba her şeyini hani dedin ya bilmek istiyorum falan. Mami acaba bu abiden mi ders aldı acaba ya bizim Mami? Bak aklıma şu an o geldi ha. Yani anlattıkları bizim Mami'nin flört etme şeyi gibi. Bizim bilmiyorum. Max Sers'te bir şeylik var. Max Sers almış gibi bir şeyler.
sana değer vermiyorsa çöpe devam edeceksin. Seni istemiyorsa istemiyor. En fazla Allah'ın hakkı üçtür, kuluna, kuluna iki yeter. İki kez söylersin, istemiyor mu? Tam önüne bakacaksın.
Doğru söylüyorsunuz. <laughs> Vallahi doğru söylüyorsunuz.
Yoksa seni istemeyen bir kişi hayatını mahveder yani bir ilişkiniz olsa.
Ee, ben bir kızla Discord uygulamasında siber sevgili olmuştuk. İki gün anneme tartışım için interneti kesti.
Siber ne ya?
O yüzden giremedim Discord'a vesaire. Ve bu başkasıyla P U B G Mobile oynarken gördüm.
Allah'ım.
Sonra bayağı ayrılık falan yaşandı. Bana küfür etti. Ama ben çok seviyorum hala. Bu benim eksikliğim midir? Karşının bana bir şey midir?
Bu senin muhtaçlığından şöyle bir mentalitede ol.
Evet.
Mesela kimi düşünebiliriz? Mesela Murat Boz'un mentalitesinde ol. Şu an elinde mesela kaç tane kız var?
<laughs> Murat, Murat Boz deyince aklıma bir şey geldi, kusura bakmayın.
O mentalitede olman. Mentalitesinde olman lazım. Senin eğer muhtaç bir mentaliten varsa zaten. Zaten bunu anladığı anda kaçar senden.
Evet hocam.
Ama Murat Boz'un mentalitesine yükselmek de bir anda zor iş değil mi ya?
Bu mentalitede düşüneceksin işte.
Adam
Anladın mı? Hani o mentalite olacaksın, rahat olacaksın. Karşı tarafa muhtaçlık sergilemeyeceksin.
Hocam sizce bende var mı? Şöyle bakarsınız mesela. Ben bak. Pardon.
Anlamıyorum ki. Anlamıyorum. Ne yapıyorsun şu anda?
Hocam ben biraz old money giyiniyorum. Hani kızlar beğeniyor diye.
<laughs> Old money ne amına koyayım?
Old money. Eski para.
Zaten Murat Boz'un mentalitesinde olur ol dediğim zaten senin dış görünüşünle alakalı bir şey
Yani
<clears throat>
değil. Senin mentalite düşüncedir. Anladın mı? O düşünce yapısında ol. Muhtaçlık sergileme diyorum karşı.
düşünüyorum.
Old money bro.
Anlıyorum hocam.
Mesela bak bugün güzel bir yöntem geliştirdim mesela kızlar için.
Marjinallik babacım ya.
Evet.
Bunu aslında kekolar biliyordu iki bin on yılında falan yöntemi. Bunu kekolar uyguluyor. Belki bilmiyorsunuz siz de. Sizin yaşınız genç. Kekolar bunu ta iki bin on yılında bulmuşlardı. Kıza kızıyorlardı. Böyle tartaklıyorlardı. Sen niye böyle yaptın falan deyip açını bulup kızıyordu. Bu sefer kız birden şok oluyordu. Bu çocukta ne var deyip daha çok bağlanıyordu.
Vay yani kızacaksın yani.
Kızlar bundan boşanıyor yani.
Tabii kızma yöntemi diye bir şey var. Normalde bunu kimse kimseye söylemez de ben hep paylaşıyorum. Kırgınım da zaten. İnsanlara bildiklerimi öğrettiğim için işimden oldum, görevimden oldum, başıma neler geldi biliyorsunuz.
Ama o kızma yöntemi de biraz şey ya. Hani öyle açıklamaktansa daha böyle yumuşak açıklanabilir.
Yok bir
Kızlar hiç öyle düşünmüyor. Chat'te gördüm ben iki üç tane. Öyle bir şey yok diyorlar.
Çizgisi var onun. Onu deneyince anlarsın. Kızlar çok seviyor kızınca.
Çizgisi var.
Ha, red flag.
Daha çok bağlanıyor.
Yani şey gibi mi? Emir vereceksin.
Yo mesela dilim senin hoşlanmadığın bir şeyi yaptı ya.
Evet.
Kızacaksın direkt. Sen nasıl böyle bir şey yaptın? Onun gözünde daha çok değerleniyorsun sana ulaşamadığı için.
Peki yani bu konulara bir saniye Buğra'cığım.
Hocam ben kızamıyorum.
Bir susar
Ya şöyle bence e, kaçan kovalanır gerçekten var da ben bunun kızmayla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Ben mi? Benimle aynı fikirde olan vardır diye düşünüyorum. Hani biraz kaçan kovalanır, evet. Hani böyle bir şey yaparsın ama bunun bir kavgayla ya da bir gürültüyle olması saçma geldi bana. Hatta karşı tarafta soğursun bence öyle bir şey olsa. Hani <clears throat> bir kadın gelse karşıdaki insana sürekli olarak bir hakaret, bir bağırsa ya da böyle bir şey yapsa erkek de soğur, kadın da soğur diye düşünüyorum.
susar mısın?
Manyak dersin yani bu.
<laughs> Şaka yapıyorum şaka. Konulara girmek mantıklı mı bilmiyorum ama. Örnek veriyorum hani mesela belki siz daha iyi bilirsiniz. Cinsel ilişki anında emir vermek, böyle baskın davranmak mantıklı mı?
Aynen. Şöyle söyleyeyim onu. Sen yönlendireceksin.
Ya mesela domal.
Mesela. Sen yönlendireceksin. Her hareket, her şeyini sen yönlendirmen lazım. Mesela örnek veriyorum.
Bir dakika Yasin hocam. Bir lafınızı bölüyorum ufaktan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki biz Grand R P oynuyoruz.
Bak.
Burak sen bir şey diyordun daha demin.
Olabilir.
Hocam ben ilişki sırasında karşı tarafa, karşı cinsime kıyamıyorum. Hani ve bu eksikliktir.
Kıyamazsan zaten o senden gider. Kıyman gerekiyor. Kızman gerekiyor. Muhtaçlık sergileyince gider.
Doğru.
Mesela mesajına hemen cevap veriyorsan gider. Oran var, anladın mı? Sen şimdi WhatsApp'ta kızla mesajlaşmanı göster bana. Burada sen on tane mesaj attıysan, o kız sana üç tane mesaj attıysa bil ki sen muhtaçsın. Yanlış. O belli bir oranda olması gerekiyor.
Doğru hocam. Sorun var mı Faruk abi başka?
Var var ama ilk önce şöyle bir fotoğrafımızı çekeyim. Yani story atmalık. Bir saniye. <laughs> Bir dakika.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mesaja geç cevap vermek bence çok tilt edici bir ya- davranış. Bu soğutmaz mı ya? Ya karşı tarafın demek ki bana karşı bir saygısı olmadığını düşünürüm ben. Hani böyle aa aman koyayım bana cevap vermedi çok havalı falan diye düşünmezsin ki. Birazcık bence sanki böyle internette yazılan şeyleri böyle okuyormuş gibi geldi bu abi bana birazcık. Evet bir de ergence bir çok komik duruyor yani. Ha, tabii işin olduğu durumda hani yazmadığın durumlar olur da hani böyle diğer türlü çok komik bir duruma düşüyorsun yani. <laughs> Marjinallik babacım ya.
Tamam çektim. Bunu story paylaşırız. Evet, dersimize normal bir şekilde ilerleyebiliriz ya sizin
Oğlum adam sence ciddi mi diyorsun da adamın bence ben ciddi olduğunu düşünüyorum. Ve adam sertifikası olduğunu söylüyor.
Anlatımınızı. Biz arada sorular
Bence gerçi cidden öyle olduğunu düşünüyor.
sorarız takıldığımız yerlerde.
Bir tabii soru. Hani mesela senin hakkındaki düşüncen mesela biraz böyle muhtaçça davranıyorsun mesela.
Doğru vallahi.
Evet adam ciddi.
Muhtaç istekli davranıyorsun, istekli görünüyorsun. Olacağı varsa da olmaz yani böyle istekli olursan. Ben kız olsam şöyle derim. Çocuk acaba bana ne satmaya çalışıyor? Niye böyle bana karşı ilgili? Bu çocuk katil mi?
Vallahi hocam haklısınız ya. Peki Faruk abi için ne diyorsunuz?
Hani Faruk için şu an daha onu analiz edemedim.
Şöyle durayım isterseniz bir saniye.
Biliyor görüntü bana.
Tamam.
Şöyle dursam mesela.
Tamam.
Hani senin ses tonun iyi yani. Duruşun falan da normal ama ses tonun iyi yani. Ses tonunu beğendim. Beden dilin falan iyi. Rahatsın. Konuşman rahat ama senin mesela o diğer arkadaşın böyle istekli biraz görünüyor.
Geç.
Hocam bir kız olsa mesela Buğra'dan mı daha çok etkilenir benden mi? Ayağa kalk Buğra.
Şimdi Buğra'dan ilk başta etkilenir ama konuşmaya başlayınca o patlar gibi.
Doğru vallahi.
Yakışıklısın şeysin sadece birazcık böyle daha şey olursan böyle masküleniteyi yakalaman lazım.
Vallahi. Vallahi haklısınız hocam ya.
Mesela Kısmetse Olur falan izleyebilirsin. Kısmetse Olur da birkaç
Oğlum abinin bıyıkları Citroen'in logosunun üst tarafına benziyor lan. Yoksa ben mi psikolojim bozuk? Bakayım bir. Ananı sikeyim harbiden benziyor. Sabahtan beri düşünüyorum düşünüyorum var ya. Kendi kendime kafayı yedim ya. Benzemiyor mu? Vallahi benziyor. Yemin ederim benziyor. Devam.
çocuk falan var. Yüz mimikleri falan çok iyi. Onları izle.
Kısmetse olur.
Kendi kendime derde girdim ya.
Tamam izleyeceğim hocam.
Oh rahatladım ama.
Bugünden sonra bak vallahi söz başlayacağım.
Ben de YouTube şeyi çekiyorum video. Tanışma videoları falan.
Hocam geçen gün sizin boğulma e, testinizi gördüm.
<laughs>
Cidden insanlık bitmiş ama ya. İnsanlık kalmamış yani.
O anki ruh hallerine bağlı insanların. Şimdi herkes yürüyor, şey yapıyor. Ya şimdi soğuk bir ortam orası.
Kişi olarak.
Soğuk bir ortam. Hani insanlar güvenmiyor.
Ya hocam benim içimde kalan çok önemli bir soru var ya. Tamam ben iri yarıyım.
Evet.
Ne bileyim dövmelerim var. Marjinal bir tipim. Saçım uzun falan filan.
Ha marjinallik babacım geldi.
Ama ben çok çirkinim. Ne yapacağım ya?
Hocam çirkin değil ya.
Çirkinim ya.
Şimdi dış görünüş o kadar da önemli değil. Önemli olan senin konuşma şeklin.
Hocam burnum... Şunun benim suratım olduğunu düşünün hocam.
Yani
Şu benim burnum. Aynı bu şekilde duruyor. <laughs> Bak aynı böyle duruyor.
lütfen öyle düşünme. Dışarıda insanları görüyorum. Hiçbir şey yok. Boyu yok, tipi yok, hiçbir şey yok, kolu yok. Yanında en güzel kızlar var. Sen de görüyorsundur belki.
Öyle mi dersiniz?
Tabii.
Hocam şimdi biz birazdan kızlarla konuşmaya gideceğiz inşallah. Ki nasıl giriş sağlayalım? Hani gireceğiz ve ilk söylediğimiz kelime ne olsun?
Nerede bu olay olacak? Onu anlamadım ki. Arkadaşlarım mı?
Ee, yok hocam bir tane e, Discord uygulamasından bir sunucuya gireceğiz ve kızlarla tanışacağız.
Mesela Discord'dan şimdi rastgele biri ise biraz daha böyle makara falan yaparsın.
Oo.
Dalga geç onlarla. Mal falan de.
Tamam hocam.
Geç.
Mal diyeceğim. Vallahi diyeceğim. Hadi bakalım.
Zaten küfür edince daha çok seviyorlar biliyorsun genel olarak. Tabii küfür edin demiyorum da.
Ya oğlum ne alaka
Ya
Hani a geri
amına koyayım ya.
yok ya.
zekalı, a geri zekalı.
Mesela ben şöyle derim. Ay kızım.
Abi yemin ederim bu ortaokulda hangi dönemde yapılıyordu bildiniz değil mi? Bak şu saçını çekerdin tuvalete kaçardın eee mal falan. Yemin ederim o dönem lan o.
<laughs>
Onlara ya o salaklıkla yapardın yani onu.
Laiklik elden gidiyor.
Abi inanılmaz ya.
Hocam biz vallahi bilmiyoruz. Biz kızlar konuşmayı bilmiyoruz yani. Selam ve selam. Devamı yok hocam.
Mesela şunu söyleyebilirsin. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor falan. Kızı konuşturman lazım. üçe iki. Kızı konuşturmanın en iyi yolu da son söylediği şeyi alıp tekrar onun sahasına sokacak şekilde tekrarlayacaksın. Ee, ben diyecek işte mesela matematik öğretmeniyim falan diyecek. İşte matematik öğretmen yorum yapacaksın. Ya matematik öğret matematik dersleri kolay ama çok sıkıcı.
Bir kızı ara ve konuş. Bence konuş. Hoca yanımızdayken konuş. Yanlışlarını söyler en azından.
Hadi bakalım.
Alo.
Ne haber?
İyi, ne oldu? Niye aradın?
Böyle sohbet muhabbet etmek için aradım.
Ben seninle sohbet etmek istemiyorum. Belki işim var şu an. Ne oldu?
Hocam ne diyeyim?
Niye istemiyorsun be?
Ya niye istemiyorsun?
Biraz daha hızlı konuşur musun? Bu kadar yavaş cevap veriyorsun ki işim var yani. Vaktimden alıyorsun şu an.
Hayır, niye istemiyorsun benimle konuşmak? Ben sana ne yaptım?
Ne işin var? Ne yapıyorsun?
Efendim?
Ben sana ders çalışacaksın.
Çalışacağım.
Ne çalışacaksın?
Evet. Fizik çalışacağım.
O çok sıkıcı ya.
Ya sana ne ya? Sen eğlenceli misin sanki? Şey, otistik gibi konuşuyorsun şu an.
Yok normaldir. Niye beni kadar kötülüyorsun? Ne yaptım sana?
Hayır, cümlemi anlaman iki saniyeni falan arıyor yani. Bak şöyle. Bak bana bir şey söyle. Alo.
Hocam ne oldu amına koyayım?
Anladın mı ne demek istediğimi? Sen konuşmayı mı bilmiyorsun?
Ulan biraz sesini kalınlaştırdı.
Onu, onu anlayamadım. Ne oldu?
Bir de ki sohbet etmek istedim de niye böyle tepki verdin de.
Harbi niye aradın?
Seninle sohbet etmek istedim.
Sohbet etmek istiyorum.
Niye,
Sen niye beni kötülüp duruyorsun?
niye böyle bir tepki veriyorsun?
İki dakika arayayım, halatını sorayım dedim. Sen niye beni kötülüyorsun, sabahtan küfür ediyorsun bana?
Bana niye bağırıyorsun şu an?
Hayır bağırmıyorum. Bağırıyorum sana.
Değil mi?
Bana niye bağırıyorsun? Sen kimsin de bana bak.
Ama ya sen, sen kimsin?
Bak kapatacağım ama ya.
Sen kimsin sen?
Kapatacağım ama şimdi telefonu. Ne oldu?
Kapat. Ödeme atarım, kapat. Bir daha ararım seni.
Kapatıyorum ki.
Kapat dur.
Yani git git başıma.
Ya hocam bu ne yapıyor şu an ben niye küfür ettim?
Bak telefonu açtın. Zaten sen müsait misin diye mesaj attın mı ona?
Yazdım hocam ya.
Bak bunu yazman zaten hata senin. Niye yazıyorsun ki, ara direkt. Müsait değilse zaten açmaz telefonu. Kafayı mı yedin sen? Müsait değilse açmaz zaten telefonu. Müsait misin diye niye yazıyorsun? Sonra orada alo dedin. Evet dedi, ders çalışıyorum falan. Ona yok işte acelem var hızlı söyle falan diyor. Burada shit test atıyor.
Ya aklıma Citroen logosu soktum.
Seni kendi çerçevesine almaya çalıştı.
Yemin ederim adamı öyle görüyorum ya.
Sen de onun çerçevesine girdin. Orada ne acelem var falan deyip ters yapacaktın mesela. Trip atman gerekiyordu. Sen sonun shit testini geçemedin orada. Doğru tepkiyi veremedin. Tamam bir selam verdik.
Doğru hocam.
Sen niye bu şekilde tepki veriyorsun diyecektin ona. Bunun çerçevesine girdin. Sonra ona halen espriler yapmaya çalışıyorsun. Fizik dersinden falan bahsediyorsun. Muhtaçlık sergiliyorsun.
Kavgalı olduğum bir arkadaşı arayayım. Kavgalı değiliz de. Yani bana kötü davranıyor biraz.
Kangal olduğu anladım.
Onu arayayım. Siz beni yönlendirin. Alo?
Alo.
Alo, ne yapıyorsun?
Alo. Oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi ben de kanki. Bayağıdır konuşmuyoruz ya.
Ne oldu ne oldu?
Ne ne oldu? Öyle nasılsın nasılsın diye.
İyiyim. Ne oldu?
Ben de.
Niye aradın?
Ben de iyiyim.
Harika.
Sohbet edelim diye aradım.
Ne oldu?
Sohbet ederim diye aradım.
Tamam edelim ya.
Tam da gördüm.
Rüyamda gördüm seni. <laughs>
Birlikte yolculuğa çıkıyorduk.
Ya birlikte böyle... <laughs> Ay çok utandım şu an.
Oğlum niye gülüyorsun?
Birlikte yolculuğa falan çıkıyorduk beraber rüyamda.
Saçların çok uzundu.
Saçların Saçların çok uzun.
Ya beni şöyle bone arasa var ya. Ne oldu lan?
Uzun, senin saçların çok uzundu, beline kadardı. Uzun bir yolculuğa çıkıyorduk senden.
Oha, nereye gidiyorduk?
Şeye, Amsterdam'a gidiyorduk.
Ya siktir git ananın
Hey!
<laughs> Niye öyle bir şey dedin?
Mal mal Amsterdam diyorsun amına koyayım, ne gerizekalı adamsın. Açacağın konuyu sikeyim senin ya. Abi Amsterdam'a gidiyorduk, yok saçın uzun falan.
Rüyamda gördüm seni. Yalan mı söyleyeceğim?
Rüyamda gördüm seni oğlum, yalan mı söyleyeceğim ya? Mal mal hareket yapma.
Oğlum Heh tamam, hadi düzgün bir konu aç bakayım.
Ne diyeyim? Hocam.
Nasıl gidiyor hayat?
Nasıl gidiyor hayat?
Ya senin açacağın konuyu sikeyim ya ben. Orospu'nun çocuğu.
<laughs> Oğlum düzgün konuş lan. <laughs> Düzgün konuş. Bak.
Kapat kapat yüzüne kapat.
Bak.
Kapat.
Oğlum seni mahvederim ha.
Ben ne yapacağım?
Kapat yüzüne kapat.
Aslında bu video ilgi görürse şey de yapmak isteriz sizinle. Apache Mustafa'yı biliyor musunuz?
Evet.
<laughs> on beş yıldır evlenemedi. On, onun hani böyle bir analizini yapmanızı isteyebiliriz.
Adamın yüzü düştü amına koyayım.
Tabii beden dili analizi, diksiyon gibi.
Aynen aynen aynen. Kızlarla nasıl konuşuyor falan filan öğretirsiniz. Belki evlenir o da.
İnşallah ya, neden olmasın?
İnşallah,
Olmayacak diye bir şey yok.
İnşallah.
Çok çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum.
Biz de hocam.
Ee, şöyle şey, videoyu yayınlamamızda bir sıkıntı yok.
Dinleyebilirsin kafana göre.
Tamam, sonradan kaldırma gibi bir durumlar olmaz değil mi?
Yok yok, kafana göre. Zaten yorumu sabitleyeceksin, söyledim.
Yok yok, kesinlikle sabitleyeceğim yorumunuzu. Sıkıntı yok o konuda. Tamamdır, çok teşekkür ederim o zaman katıldığınız için.
Çok memnun oldum. İkinize de dikkat.
Sayfama beklerim. Sosyal mühendis.
Kızlar kısmetse olur.
Ya baba bir şey söyleyeceğim. Demeyeceğim ya da izleyeceğim ya.
Merhaba. Ee, nasıl gidiyor? Ee, are you Almanya mısınız? Where are you from? Şey, insanlar sevilmekten korkuyor.
Arıyor Almanyalı mısınız?
Kendilerini sevilmeye layık görmediği için. Ee, hello. Fotoğraf mı çekiliyorsunuz? Ee, e, bakın şurada ne yazıyor. Bu şehre yeni geldim. Arkadaş olalım mı deneyi yapıyoruz. Bakalım insanlar nasıl
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bunu gerçekten kurgu olarak yapıyorsan gerçekten beni inanılmaz eğlendiriyorsun. Ama ciddiysen yemin ederim utandım. Bak vallahi utandım.
tepki verecek, nasıl reaksiyonlar tanıyacak, bambaşka bir şehirden gelmiş olarak göstereceğim.
Bak trollse inanılmaz komik.
Ünlü olduğumu saklayacağım. Kimse senin mutluluğundan sorumlu değil. Hello. Can I sit down? Hey, eh, where are you from?
<laughs>
Oh, hi, I'm from Indonesia. From United States, actually.
Endonezya. Ha, sen yabancısın herhalde. Buraya yabancı ülkeden geldin, Endonezya'dan.
I don't speak your language.
Ha.
<laughs> I'm, I speak English.
Arkadaş olalım mı?
I don't understand. <laughs> I'm sorry. <laughs>
Ha, I am single. Arkadaş olalım mı?
Oh, are you from here?
Yes.
Are you Turkish?
I am I am İzmir'den geldim buraya.
Okay.
Are you are you Endonezya'da ne yapıyorsun?
Are you teacher?
Am I teacher? No.
Ya bu fon müziğini amına koyayım ya.
Ee, bir mendil satan çocuğun elini koluyla silmesi kadar acımasız bir hayat.
I don't, <laughs> I don't understand what you said.
Hmm. Bana kahve ısmarlar mısın?
I don't understand what you said.
Ha. Peki, e, what are you doing here? Ne yapıyorsun burada?
<laughs> Oh, I um for vacation.
Ha, fotoğraf mı çekeceksin?
With my family.
Family, güzel. Ee, e, I am canım sıkıldı. Ben gitmeyi düşünüyorum.
What are you?
Ee, I have to go. Gidiyorum ben.
Mm-hmm.
Bir şey istiyor musun benden? <clears throat> Vedalar acısa da bazen gitmek gerekir.
Yeah, I don't understand what you said. I'm sorry.
Her masal mutlu sonla bitmiyor.
Hı?
Her masal mutlu sonla bitmiyor.
I don't understand what you said. <laughs>
Eh, I like Indonesia people. Eh, we are YouTube video.
Oh, yeah, YouTube.
Yeah, yes, YouTube.
Yeah.
<laughs> Şey, şey.
Say hi.
<laughs> I like cat, eh, Indonesia people, nice people.
Oh. Oh.
I like it.
Ah, so you have a YouTube channel.
Mm-hmm. YouTube channel, sosyal terapi. Eh, şey, can I share it YouTube?
Sure.
Thank you. Nice to meet you.
Nice
So dedi amına.
Bye. Her aşk yeni bir cesaret verir.
Ha sure mü dedi? Şu anladım. Pardon. Adam biliyormuş baba.
Neden peki birinin başarılı olmasını çekemiyorsunuz, şey yapamıyorsunuz? Başarılı insanları sevmezler. Cumhurbaşkanını Amerika seviyor mu? Rusya seviyor mu?
Ne?